Şu karideslere bakar mısınız? Hani o restoranlara gittiğimizde, sipariş verdiğimizde böyle ekmekleri bandığımız cızır cızır tereyağının içinde gelen karides güveç yapacağız. Hadi başlayalım. Bu tarifin birkaç tane püf noktası var. Şimdi tereyağlı güveçlerde biz genellikle tereyağını tavaya koyarız, ondan sonra da karidesi koyarız, pişiririz. Ama biz bugün böyle yapmayacağız. Ben size hem katı bir tereyağı hem de böyle bir yumuşak oda sıcaklığına gelmiş tereyağı hazırladım. İkisinin farkını göstereceğim harmanlarken. Karidesin hem kabuklu hem de kabuksuz halini yapacağım. Bir de şarap kullanıyorum. Şarabın da verdiği bir aroma var. İsterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Tercih sizin. Ama bana sorarsanız çok yakışıyor. Şimdi önce bu tereyağı farkından bahsetmek istiyorum. Bakın burada oda sıcaklığında biraz yumuşamış bir tereyağı var. Biz bugün bunu kullanıyor olacağız. Karideslerin ayıklanması içinse çok zor bir şey gibi gelebilir size ama değil. Şöyle iki tane kap alıyorum önüme. Önce şurada bir boğumu vardır. Şunlardan böyle çeviriyorum. Zaten çok kolay çıkıyor. Şu kısımlarını da alıyorum. Kafasını da şöyle çevirince çıkıyor. Şurasında iç organları var. Bunları temizleyebilirsiniz. Şöyle bir bıçakla kestiğinizde zaten içerisinden çıkıyor. Kabuklu kısımlarını kullanırken bunları hiç çıkarmıyoruz. Güvendiğiniz bir yerden geliyorsa çıkarmak zorunda değilsiniz. Şimdi o cızır cızır soframıza karideslerin sıcak gelmesinin sebebi aslında servis ettiğimiz bu güveç kaplarının, fırın kaplarının önceden ısıtılıyor olmuş olması. Bu sebeple ben de fırını açıyorum. Bu kapları içine koyuyorum ve ısıtacağım. Sonra da tavada tarifi yapmaya geçeceğiz. Hem kabuklu hem kabuksuz yapacağım. O yüzden iki tava kullanıyorum. İki tane de böyle kase alıyorum yanıma. Belli bir oran vermiyorum size çünkü kaç tane karides yapacağınızı bilmiyorum. Bu yumuşak erimiş tereyağından 2-3 çorba kaşığı kadar koydum. Kullanacağımız en önemli malzeme böyle nefis kokusuyla sarımsak. Sarımsakları ister doğrayın, isterseniz ezin, ister çok sarımsak kullanın. Tamamen size kalmış. Biraz toz kırmızı biber kullanıyorum. Biraz kekik kullanıyorum, çok değil. Biraz da tuz ve karabiber kullanacağım. Şöyle tuz, karabiber de çektim. Bu karışımın aynısından bir tane daha hazırlıyorum. Birine kabukluları, birine de kabuksuzları koyacağım. Karıştırıyorum bir kaşıkla. Şimdi karidesleri ekliyorum. Biraz da şarap koyacağım. Kırmızı, beyaz, roze hiç fark etmez. Bu kadar yeterli. Zaten bu pişerken uçacak, alkolü uçacak, lezzetini bırakacak geriye. Önceden böyle hazırlayıp dipfrize de koyabilirsiniz. 2-3 ay saklayabilirsiniz. Aynısını kabuklulara da yapıyorum.
İki karidesim de hazır. Kabuklu olanlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi karidesin kabuğu aslında bir ısı iletkeni. Siz tavaya koyduğunuz zaman o ısıyı önce kabuk kendi içine alıyor. Sonra da bu yağ karışımıyla beraber aslında ete geçiriyor. Lezzeti de burada geliyor aslında bunun bu püf noktasının. 30 saniye. 29, 28, 3, 2, 1 hazır. Önce bu kabukluyu göstereceğim. Şöyle bırakıyorum. Bu da kabuksuz versiyonu. O kadar kısa sürede oluyor ki yani toplamda 2 dakika bile sürmüyor. Renkleri şöyle turuncuya dönecek. Mutfağın nasıl koktuğunu tarif edemem. Bir kere daha çevirdim. Şimdi fırından çıkardığım sıcak kabın içerisine koyup cızır cızır servis edeceğim. Nefis oldu. Şu an burası öyle güzel kokuyor ki ben dayanamıyorum. Bu cızırtılara da dayanamıyorum. Sanırım hemen yiyeceğim. Siz de yapın, siz de yiyin. Şimdilik hoşça kalın. Çok iyi olmuş ya.